Bahçeme hoş geldiniz. Ben şimdi fasulyelerimi toplayıp fasulye kavurması yapacağım. İlk döküm fasulyeleri. Onları toplayıp size göstereceğim. Fasulyelerimi topladım. Bu kadar çıktı. İki cize ekmiştim. Bunu yemek yapacağım. Allah izin verirse hep beraber göreceksiniz siz de. Ben şimdi bahçeden geldim. Bunları temizleyip ocağa koyacağım. Bunları temizliyorum, uçlarını. Kesiyorum bütün bütün. Yıkayıp tencereye koyacağım. Teflon tencerede biraz da su koyup o kendi buharından pişecek. Sonra soğan koyacağım. Bunu yapmayacağım. Birazını da çorba yapacağım. O çorbayı da ayrı video olarak gösteririm. Hepsi çünkü yenmez. Ziyan olmasın. Ayıklamaya devam ediyorum. Ayıkladım bunu artık. Kalanından da çorba yapacağım. Bu yeter. Yıkamaya gidiyorum. Tencereme koyacağım. Suda yıkadım. Tencereye koyuyorum. Biraz su koyacağım içine. Kısaca altını buharında pişecek. Altını açıyorum. Altını kısıyorum. Haşlandıktan sonra görüşürüz. Bakıyorum haşlanmış mı diye. Bir de karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Alttakiler biraz haşlanmış. Üsttekiler haşla haşlamaya devam ediyor. Haşlandı. Soğanı doğrayacağım.
İnce ince doğruyorum soğanı. İki tane soğan doğrayacağım. Yarım domates doğrayacağım. Bu soğan doğraması anne usulü. Şimdi yarım domates doğrayacağım. İnce ince küp küp domates doğruyorum. Zeytinyağı koyuyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzunu da ilave ediyorum. Karıştıracağım. Biraz kavrulacak bu, pişecek. Biraz kapağını örteyim. Yumuşasın bunlar, soğanlar, domatesler. Kapağını açıyorum. Biraz da kapağı açık kavrulacak. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye devam ediyor bu.
Yemeğim pişti artık. Kapatacağım. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni izlemeye devam edin. Yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.